Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş tarihinde hala güncel bir şekilde çalışan manuel spoof'umuzun kurulumunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu atlamadan, e, dikkatli bir şekilde izle, izlemeniz gerekiyor. E, gerekli dosyalarımıza ulaşmak için tek yapmanız gereken açıklama kısmından, e, sosyal medya hesaplarımdan Discord'uma girmek. Bunu ücretsiz bir şekilde veriyorum arkadaşlar. Tek şartım Discord'umuza iki adet buz basmanız, ee, ve kayıt olmanız. Kayıt olduktan sonra bu belgeleri bizden talep edip almanız. Videomuza geçelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izleyelim. Atlama yapmayalım. Öncelikle virüs korumamızı devre dışı bırakmamız gerekiyor. Benim bilgisayarım şu anda spooflu olduğu için devre dışı bırakmayacağım. Defender'ı devre dışı bırak diyerek devre dışı bırakıyoruz. Ondan sonra hard disk serial numaramızı manuel olarak ikisini birden, yani mesela şöyle göstereyim size. Şimdi mesela şunu A değil de F sıfır yerine mesela iki yapabilirsiniz. Bu numaraları kafanıza göre değiştirmeniz gerekiyor olduğu şekilde. Bunları da keza aynı şekilde. Her değiştirdikten sonra Change'ye basarak değiştiriyoruz. Onaylıyoruz. Ondan sonra M A C adresimizi değiştirmek için buradan next diyoruz. Finish dedik. Bunu açıyoruz. Ondan sonra buradan random M A C adrese basmamız gerekiyor. Hep, hepsi seçili zaten. Bunu yaptıktan sonra internetiniz geçici bir süre gidip gelebilir. Herhangi bir şekilde tereddüt etmenize gerek yok. Ee, bir dakika içerisinde gelecektir. Benim bilgisayarım şu anda spooflu olduğu için tekrardan bunu yapmıyorum. Ondan sonra gelelim zurnanın cart dediği yere. D M I edit. Ee, bu kısım birazcık ince işçilik istiyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. M S info yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada bizim kendi değerlerimiz var. Ee, bu kendi değerlerimizi şeyden bularak, karşılaştırarak teker teker değiştirmemiz gerekiyor. Bakın mesela BIOS sürüm ve tarihi. Bakın.
Şimdi BIOS'umuzu öncelikle e, bu işlemi yapmadan önce ya yükseltmemiz ya da düşürmemiz gerekiyor. Bakın. Şimdi mesela burası Amerikan ve getiren I N C yazıyor. Bunların hepsini manuel olarak kendimizin değiştirmemiz gerekiyor. Random sallayabilirsiniz buraya. Random da atabilirsiniz. kırk altı yirmi iki yerine mesela bu kodları değiştirmeniz gerekiyor. Tarihi değiştirmeniz gerekiyor. Bakın burada Asus. Bakın Asus yazıyor. Sistem üreticisi. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Üstüne tıklayıp değiştiriyoruz. Teker teker karşılaştırarak bulmamız gerekiyor. Sistem product name. Bakın sistem modeli. Bunu da random olarak değiştirmeniz gerekiyor. Evet. Ondan sonra versiyon kısmını burayı komple değiştirmeniz gerekiyor. Burayı komple değiştirmeniz gerekiyor. Yalnız atlamamanız gereken bir yer var. Ee, şimdi mesela misal veriyorum. Burada on beş tane harf veyahut da sayı varsa on beşi geçmemesi gerekiyor. Bilginiz olsun. U I D değiştirmemiz gerekiyor. Random bir şekilde. Bunların değerleri kesin çalışacak şekilde bende var. Benden Discord'uma katılarak bu değerleri de talep edebilirsiniz. Çünkü mesela oluyor bazı arkadaşlara ben bu dosyayı veriyorum. E, random bir şekilde değiştiriyorlar. Ama işe yaramıyor. Neden işe yaramadığını ben söyleyeyim. Random bir şekilde e, değiştirdikleri için sallamasyon bir şekilde bu değerleri kabul etmiyor. Ama benim elimde mesela farklı farklı anakartların değer numaraları olduğu için ben bu değer numaralarını e, değiştirerek kullandığım için herhangi bir sorun sıkıntı yaşamıyorum açıkçası. Burayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Burayı değiştiriyoruz. Ve anakartımıza geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Şu kısım. Buraları komple değiştirmemiz gerekiyor. Bu değerlerle karşılaştırarak farklılaştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi.
Bu değerleri random bir şekilde de değiştirebilirsiniz ama en mantıklı olan bizim size vereceğimiz değerleri kullanarak sorunsuz bir şekilde bu değerleri değiştirdikten sonra herhangi bir oyunda e, donanım banınızın kalktığını e, görebilirsiniz. Bunları değiştirdikten sonra arkadaşlar update diyoruz. Update dedikten sonra al diyoruz arkadaşlar. Al dediğimiz zaman bilgisayarı yeniden başlattığımız zaman komple buraların e, bizim ayarladığımız şekilde değiştiğini göreceksiniz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, açıklama kısmından Discord sunucuma katılıp iki buz basıp e, bütün belgelere ve bilgilere sahip olabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz bir beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın. Bansız oyunlar dilerim.